Cenab-ı Hak bunların özelliğini verirken ayette yufune bin nezri dedi. Bunlar nezre vefa gösterirler. Önceki derste tam burada kaldık, dedik ki nezr aslında şer'i temelde kula yüklenen normal sorumluluklardan birisi değil. Yani default, herkesin yapması gereken namaz gibi, oruç gibi. Nezr, kişinin kendince harekete geçtiği ve ekstra bir sorumluluk üstlendiği bir şey. Yani ya Rabbi işte şöyle şöyle olursa ben e, şu kadar namaz kılacağım veya şu kadar oruç tutacağım diye. İnni, Meryem'in ifadesinde görüyoruz. İnni nezertu lirrahmani savma. Diyor, diyor ki aleyhissalatu vesselam, ben Rahman'a nezrettim. Neyi? Savmen, oruç nezrettim. Konuşmamak üzere. Felen ukellimel yevme insiyya. Bir çeşit nezr etmiş. Orada görüyoruz. Yahut Meryem'in annesini görüyoruz. Meryem'in annesi, İmran'ın kadını, adı Hanne adında. Aleyhissalatu vesselam diyor ki ayette Cenab-ı Hak onun durumunu anlatırken اِذْ قَالَتْ اِمْرَأَتُ عِمْرَانَ, İmran'ın kadını dedi ki Rabbi inni nezertu leke, Rabbim ben sana nezrettim, مَا ف۪ي batni, karnımdakini, her ne varsa erkek yahut kadın, ama ben nezrettim, bilmiyorum, muharraran, muharrer olarak, yani herhangi bir baskı altında olmadan, hür ve özgür olarak, serbest olarak. Dolayısıyla nezirde böyle bir temel var. Zorunlu değiliz. Yani Allah'ın Resulü demedi ki her sene mümin bir kere nezretse iyi olur. Senede bir yahut ayda bir. Değil mi? Bazı ibadetlerimiz var. Günde beş vakit yapıyoruz. Senede yaptığımız var. Değişik periyotlarla. Ama nezrin bir periyodu yok. Hatta ömürde hiç yapmasan da niye yapmadın diye böyle bir şey yok. Hatta denilebilir ki bazı rivayetlerden anladığımız o ki çok da özendirilmiş bir şey de değil. Ama yaptınsa men nezara en yuti'allah, Allah'ın Resulü buyurdu ki kim Allah'a itaat etmek üzere nezrettiyse felyuti'hu, o zaman itaat etsin. Hani kimse nezretmeye zorlanmaz ama nezretmiş kimsenin Cenab-ı Hakk'a itaat ederek nezrini yerine getirmesi beklenir. Men nezara en yuti'allah, itaat konusu. Ama men nezara en ya'siyallah, masiyet konusunda nezretse ne olur? Şöyle olursa işte bir kadeh içeceğim diye nezretse فَلَا يَعْصِهِ يَعْصِهِ men nezara en ya'siyallah, bir kimse nezretse Allah'a asi olmak üzere Hazreti Peygamber dedi ki nezrini yerine getirmesin. فَلَا يَعْصِهِ, Allah'a asi olmasın. Veya şöyle olursa ben artık annemi ziyaret etmeyeceğim. Veya artık babama bakmayacağım. Veya artık kardeşimle irtibatımı keseceğim. Allah'ın normalde emrettiği şeyleri ihlal edecek bir biçimde nezredemeyiz. Ancak Allah'ın normalde memnun kalacağı şeyleri, söz gelimi namaz örnekleri gibi, hac gibi, umre gibi, oruç tutmak gibi, sıla-i rahimin çeşitleri gibi, bunlar hususunda kul nezredebilir, kurban gibi bunlarda nezredebilir. Cenab-ı Hak ثُمَّ لْيَقْضُوا تَفَثَهُمْ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ ve nezirlerini yerlerine getirsinler dediği adanmış kurbanlardır. O bakımdan kulun Cenab-ı Hakk'a ekstradan nezrettiği bir şey bu. Buradan anlıyoruz ki Allah Azze ve Celle ebrarı anlatırken yufune bin nezri deyince, nezre vefa gösterirler deyince, o zaman temelde Cenab-ı Hakk'a olan ahdimize vefa zaten bunun içinde ve bundan da öncelikli olarak yerine getirilmiş demektir. Yani onlar şöyle demek olur, onlar Cenab-ı Hakk'a bir şeyi nezretseler bile o nezirlerine de vefa gösterirler. Ahde, ahde vefa gö- göstermek haydi haydi demek. Çünkü Cenab-ı Hak dedi ki بَلَا مَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ وَاتَّقَى فَاِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ. Bir kimse ahdine vefa gösterirse, bu kez nezre vefadan değil, ahde vefadan söz ediyoruz. Kulun Cenab-ı Hakk'a اِنَّا عَرَضْنَا الْاَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ, Allah'ın emaneti göklere yere arz ettiğinde فَأَبَيْنَ اَنْ يَحْمِلْنَهَا, onlar bunu üstlenmekten imtina ettiklerinde, ama bunu üstlenen ve böylece bir muahedeye, böylece bir ahde ve sorumluluğa girişen, nerin hayata insan olarak gelmiş biz örnekleri, Cenab-ı Hakk'a bu emaneti, yani özgür irademizi sahiplendiğimizde bunun bize emaneten geçici sürede olsa verildiği bu aralıkta onu tanıyacağımıza, onu seveceğimize ve ona saygılı bir yaşam, bir hayat çıkaracağımıza dair sözümüzü yaşamak için buradayız. Ve temelde Allah'la olan ahitleşmemiz böyle bir zemine oturuyor. O yüzden ben iman etmedim, dolayısıyla benim Cenab-ı Hakk'a karşı bir sorumluluğum yok diyen bir kimse Allah'a karşı muahadeden bigane, azat edilmiş değildir. Çünkü Cenab-ı Hakk'a sorumluluğumuz imanla değil, Allah'a verdiğimiz söz ile hayata başlayarak gerçekleşti. وَكَانَ الْاِنْسَانُ ظَلُومًا جَهُولًا. Allah müminleri değil, genel olarak insanların bu verdikleri ahde karşı vefasız kaldıklarını ve gerçeğe karşı kendilerini kapatıp cahil davrandıklarını ve kendilerine bu anlamda çok yazık ettiklerini söyledi. وَكَانَ الْاِنْسَانُ ظَلُومًا جَهُولًا. Dolayısıyla en temel ahdi zaten yaptıkları anlaşılır. Yani şöyle örnek verelim, bir öğrenci düşünün, hocanın verdiği normalde zorunlu tuttuğu ödevleri yapıyor. Ama böyle bazen de hocam ben şöyle bir şey yapabilirim, böyle bir ödev yapabilirim diye kendince öne atılmış, kendisi istekli davranmış, ekstradan bir şey. Hocası da peki yaparsan yap demiş. Şimdi hocası onu anlatırken diyor ki o bu türden öne atılıp kendisi isteyerek yaptıklarını bile yapar. O zaman normal istenileni, zaten bekleneni kesinlikle yaptığı anlaşılır. Ona madem ki nezrettiklerine bile vefa gösteriyor, şu halde normalde temelde yapması gerekenlere ne kadar titiz oldukları anlaşılır. O yüzden Cenab-ı Hak yufune bima ahadu demedi, bunu dediği ayetler de var. وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ اِذَا عَاهَدُوا. Müminleri anlatırken Cenab-ı Hak namazı ikame edenler, zekatı verenler, ahitleştiklerinde ahitlerine karşı vefa gösterenler, bu kez de insanlara karşı olan ahdine vefa göstermek. Ve diğer ayette وَكَانَ عَهْدُ اللّٰهِ وَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُوا اللّٰهَ مِنْ قَبْلُ, öncesinde Allah'a ahit vermişlerdi. لَا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارِ, sırtlarını dönmeyecekler düşmana karşı diye. Temel sorumluluk. Cenab-ı Hak dedi ki وَكَانَ عَهْدُ اللّٰهِ مَسْئُولًا. Allah'ın ahdi mesuldür. Cenab-ı Hak ile olan hayat, Allah Azze ve Celle ile aramızda olan bir muahede. Biz ona karşı onu tanıyacağımıza, yarattıkları üzerinden ilmine, kudretine tanık olup, gücüne, kudretine, birliğine tanık olup kendisini seveceğimize ve sayacağımıza dair hayatı kendi başımıza buyruk, ona sırtımızı dönerek, onu yok sayarak, diklenerek yaşamayacağımıza, asi olmayacağımıza, irademiz olsa bile, serbest kalsak bile tam bu serbestlikle bu kez gönüllü olarak ona kulluk edeceğimize verdiğimiz bir söz ile bu hayatın içerisine düştük. O bakımdan bu hayat böyle bir muahede, böyle bir Allah Azze ve Celle ile olan söz üzerine kurulu. Cenab-ı Hak Allah'ın ahdinden daha ötesinden bahsediyor. Kendince ekstradan bir şeyi nezrederse Onu yapanlar diye. Yufûne bin nezri. O bakımdan nezre vefa göstermek başlangıcı itibariyle kulun kendisinin ekstradan başlattığı bir şey olsa bile sonuçları itibariyle bağlayıcıdır. Ya Rabbi ben bunu kendimce buna adandım, kendimce de geri çekiliyorum, olmamış say denmez. Kul Cenab-ı Hak ile girdiği ilişkiyi ciddiye almak zorundadır. Allah Azze ve Celle kulun böyle oyun oynayacağı, oyuncak edineceği bir süreçte Cenab-ı Hakk'ın adını kullanamaz. Yeminde bile öyle. O bakımdan zorunlu olmadığı halde kendisi isteklice harekete geçmiş ise onu yerine getirmekle, şayet bu iyi bir şeyse, güzel bir şeyse yapmakla yükümlüdür. Rivayetlerde gördüğümüz kadarıyla Hazreti Peygamber'in bazı kimselerin takati aşan hususlardaki yeminlerine toleransla yaklaştığını görüyoruz. Mesela yaya Kabe'ye gitmeye yemin etmiş. Medine'den çıkacak ta Kabe'ye gidecek. Hazreti Peygamber bunu bırak demiş yani. Allah belki gidersin ama çok perişan olursun. Allah Azze ve Celle senin yaya yürümünden Kabe'ye müstahnidir bin bin hayvanla diye onu bundan e, nehyettiğini görüyoruz. Dolayısıyla takati aşan şeyler olursa bunların kefaret ile çözülmesi e, görüşü vardır. Ama öncesinde Allah'ın kulları olarak bizlerin nezir konusunun ne kadar ciddiyetle ele aldığına iyice bir dikkat kesilmemiz lazım. Nezir kolay bir şey değildir. Ve bilmeliyiz ki nezretmeye mecbur da değiliz. Bu özendirilen bir şey de değil. Ama nezretmekle Allah bizi sınadı ve baş başa kaldık, bir şekilde nezrettiysek ve bu nezrettiğimiz şey iyi bir şeyse, güzel bir şeyse o zaman müminler çerçevesi içerisinde Cenab-ı Hakk'ın ebrarı tanımlarken bahsettiği bu ifadede de yerini bulan ve başka ifadelerde de karşılık bulan ve Resulullah'ın itaatse şayet nezrinizi yerine getirin dediği hususu ciddiyetle farz bir emir gibi artık Allah'ın normalde emrettiği farz bir konu gibi artık değerlendirmemiz lazım. Hatta bunun psikolojisinde de bazı sorunlar olduğunu e, görüyoruz kendimizde. Biz ne nezrettiğimiz zaman bu ekstradan olduğu için Cenab-ı Hakk'ın zaten bunu kabul edeceğini, etmiş olabileceğini, çünkü ekstradan bir sunum bu, Allah da bunu illaki kabul eder yaklaşıyoruz. Halbuki demin okuduğumuz ayetlerde Cenab-ı Hak İmran'ın kadınını nezredişini anlatırken inni nezertu leke, ben sana nezrettim. مَا ف۪ي batni, karnımdakini muharraran, özgürce, hiç baskı altında olmadan dedikten sonra ne diyor? فَتَقَبَّلْ minni. Bunu benden kabul buyur.
Biz hangi nezrimizden sonra Cenab-ı Hakk'ın nezrimizi önce kabul etmesini umduk. Kabul etmesi için dua ettik. Allah Azze ve Celle nezir biz kendiliğimizden inisiyatif alarak adanıyoruz diye Allah Azze ve Celle zaten kabul etmek zorundaya benzeyen veya buna yakın duran psikoloji arızalı bir psikolojidir. Allah Azze ve Celle neticede her şeyin maliki, sahibi. Biz kulların yaptıkları, ettikleri, sunacakları, sahip oldukları hep şeyi zaten sağlayan yegane kudret. O bakımdan onun adına bu meşru süreçte kul herhangi bir biçimde adanırsa, bir şey nezrederse, bunu da Allah Azze ve Celle'ye karşı bir sunum olarak kabulüne arz etmelidir. فَتَقَبَّلْ مِنِّي. İmran'ın kadınının dilinden Cenab-ı Hak ne güzel bize öğretti. Dedi ki فَتَقَبَّلْ مِنِّي اِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Bunu benden kabul buyur. İşiten sensin, bilen sensin, duyan sensin. Allah Azze ve Celle ile iletişimin gücüne, yakınlığına bakınız. Kendisindeki etkisine bakınız. Biliyor ki Allah'tan başkası duymaz, biliyor ki Allah'tan başkası icabet etmez. Semi'un mucibud da'vat. Kullarım sorarsa yakınım, duyarım, icabet ederim diyen Allah ile arasındaki bu nezr mükaleme düzeyinde, konuşma düzeyinde. فَتَقَبَّلْ مِنِّي. Ama öyle bir ihsan makamında ki o tek taraflı kendi tarafından konuşsa da ihsan düzeyi onu Cenab-ı Hak ile iletişime sokmuş. Allah'ın kendisini duyduğu bilinciyle hareket ediyor. Buna ihsan diyoruz. Resulullah dedi ki en ta'budallah, ihsan sorulunca keenneke terah, onu görüyormuş gibi Allah'a kulluk etmek. Yani dua ederken o seni işitiyor bilinciyle, kulluk ederken o seni görüyor bilinciyle. Sen görmesen de fe innehu yarak, onu kesinlikle seni görüyor. Bu farkındalık önemli. O yüzden Cenab-ı Hak daha karnındayken nezredişini anlattı, sonra doğumunu zikretti. فَلَمَّا وَضَعَتْهَا, çünkü nezir adanınca, sonuçlanınca yükümlülüğü başlar. Şöyle olursa diyen çokları öyle olduktan sonra sözlerini unuttular. İmran'ın kadını öyle olmadı. Doğurduğunda, onun sevgisine büründüğünde, onunla günler geçirdiğinde, ona muhabbetiyle bağlandığında, tutulduğunda bile Allah o kısmını da zikretti. Doğumla birlikte فَلَمَّا وَضَعَتْهَا, onu doğurunca قَالَتْ رَبِّ اِنِّي وَضَعْتُهَا اُنْثَى. Cenab-ı Hak'la yine iletişime geçti, yine dua etti. Biz bu duaya böyle diyoruz. Özellikle böyle ifade ediyorum ki bilincine erebilelim. Allah'ın bizi duyduğu şuuruyla duaya yönelebilelim. Çünkü Allah vaktiyle İmran'ın kadınının kendisiyle olan bu duasını bize böyle anlattı, duyan taraf olarak. Es-Semi' olan, duyan Cenab-ı Hak nice ayette kendisini bununla övdü. Kullar nerede olurlarsa olsunlar Allah duyar. Bu Allah'a özgü bir şey. Dolayısıyla ikinci bir Allah yok böyle. Başka kullar nerede, ne haldedir, kaç kere sağına döner, soluna döner, ne düşünür, içinden ne geçirir bilecek. Bunlar Allah'ı tarif eden, zatını Cenab-ı Hakk'ın övdüğü hususlar. O yüzden İmran'ın kadını doğurunca yine Cenab-ı Hakk'a seslendi. قَالَتْ رَبِّ اِنِّي وَضَعْتُهَا أُنْثَى وَاللّٰهُ أَعْلَمُ بِمَا وَضَعَتْ وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنْثَى وَاِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمَ وَاِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Doğurunca doğurduğunun dişi olduğunu, Cenab-ı Hak doğurduğunu en iyi bilen olduğunu, Allah Azze ve Celle'ye doğurduğu bu yavruyu ve onun neslini, zürriyetini şeytandan koruması için Allah'a sığınan ifadelerle Cenab-ı Hak ile olan bu sözünü devam ettirdi. Allah Azze ve Celle araya doğumu aldıktan sonra dedi ki فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ. Allah onun Cenab-ı Hakk'a nezredişini güzel bir kabul ile kabul etti. فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا. Dolayısıyla nezrin anne tarafından Cenab-ı Hakk'a arzı, kabulüne arzı o kadar yerinde ki Cenab-ı Hak bunun cevabını da Kur'an-ı Kerim'de atlamadı. Onu oraya bize koydu ki böyle bir işleyen süreçtir. Ekstradan oldu diye illaki kabul eder zaten diye nezirde bile kazanılmış, kesinleşmiş bir sevap ibadeti zehabına kabul girmeyin. Böyle bir zehaba kapılmayın. Her şey ancak Allah'ın kabul etmesine arz edilir.
Kaç gece yarısı namaz da kılsan, ekstradan nafileler de sıralasan, hepsi Cenab-ı Hakk'ın kabulüne arz edilmiş birer ibadettir. Bunu girişte söylediğimiz Allah'ın hükmünü vereceği günde Allah'ın kendisinden, zatından, Malikül mülk olan, gaybı ve şehadeti bilen Cenab-ı Hakk'ın hükmüyle biz ve diğerleri duyup öğreneceğiz. O bakımdan nezir bile olsa haneye bir puan ekledik, garanti kesin oldu dedirtmez. Kabule arz edilmiştir. فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ. Cenab-ı Hak vaktiyle yaşanmış bu şeyi Kur'an'da bize anlatırken kabul ettiğini bildirdi. Güzel bir kabul ile kabul ettiğini. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a nezretmiş kimselerin bu nezirlerini Allah Azze ve Celle'ye, onun kabulüne arz etmiş kimselerin böyle bir süreçten hiçbir şey olmamışçasına çekilmeleri, Cenab-ı Hak ile olan ilişkilerine verdiği ciddiyeti bu kadar basite indirgemeleri sorunlu bir durumdur. O bakımdan burayı ne kadar iyi öğrenirsek nezir öncesi o kadar dikkatli olur. Kendimizi bunun sıkıntısına, bunun zorluğuna Allah Azze ve Celle'ye karşı sokmayız.